Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün aslında bir tane video çekmiştim ama bu gelen bilançonun üzerine bir video daha çekmeye karar verdim. Mia Teknoloji'nin bilanço analizi videosuyla karşınızda olacağım. Daha böyle küçük bir video çekmiştim aslında, bir dakikalık, ama bu videomuzda biraz daha detaylı bir analiz yapacağız. Şimdi videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve de videoların altına yorum bırakarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bizlere daha fazla destek olmak içinse bizlere bu desteği katıl butonuyla sağlayabilirsiniz diyorum. Şimdi artık videomuza yavaş yavaş geçelim. Öncelikle Mia Teknoloji'nin dönem varlıklarına bakmak istiyorum. Dönem varlıklara baktığımız zaman geçen sene 133 milyon olan dönem varlıkların 389 milyona bakın fırladığını görüyoruz. Burada 3 kat civarında bir artış var. Oldukça güzel. Duran varlıklara baktığımız zamansa 166 milyondan 361 milyona geldiğini görüyoruz. Burada da yine oldukça güzel artışlar olduğunu söyleyebilirim. Dönem varlık ve duran varlık oldukça güzel artmış. Toplam varlık yani aktiflere baktığımız zamansa 300 milyondan 750 milyona artmış. Yaklaşık 2,5 kat civarında bir artış yakalamış. Şimdi gelelim yükümlülüklere bakalım. Yükümlülüğe baktığımız zamansa kısa vadeli yükümlülüklerin 50 milyondan burada 166 milyona çıktığını görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülüklerse 5 milyondan 8 milyona çıkmış. Uzun vadeli yükümlülüklerde çok ciddi bir artış yok. Kısa vadeli de bir artış var ama dönem varlıkların 300 küsur olduğunu düşünürsek burada da yine herhangi bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Öz kaynaklara baktığımız zamansa geçen seneye oranla burada çok çok ciddi bir artış olduğunu söylemek istiyorum. 245 milyondan 575 milyona çıkmış. Yani burada öz kaynak patlaması yaşamış diyebiliriz şirket bu anlamda. Yani iki kattan daha da fazla artmış bir sene içerisinde, oldukça iyi olduğunu söyleyelim. Şimdi gelelim hasılata bakalım. Hasılata baktığımız zamansa burada 164 milyondan 604 milyona çıktığını görüyoruz. Oldukça güzel. Brüt kâra baktığımız zaman 60 milyondan 331 milyona çıkmış. Esas faaliyet karımız 53 milyondan 318 milyona çıkmış. Finansman gideri öncesi faaliyet karı da 56 milyondan 330 milyona çıkmış. Vergi öncesi karı 54'ten 329'a çıkmış. Dönem karına baktığımız zamansa 54 milyondan 330 milyona çıktığını görebiliyoruz ve hisse başı kazanç yani burada sermaye başına karlılığa baktığımız zamansa 1.42'den 8.7'ye çıktığını görüyoruz. İnanılmaz bir artış bu. Yani sermaye üstüne karlılığa baktığımız zaman sermayesinin 8 katından hatta neredeyse 9 katı kadar net kar elde ediyor bu şirket. Oldukça başarılı. Şimdi gelelim çeyreksel bazı durumuna da bakalım. Şimdi çeyreksel bazı baktığımız zamansa burada satışlarımızın 59 milyondan 247 milyona çıktığını görüyoruz. Oldukça güzel. FAVÖK'e baktığımız zamansa 21 milyondan 139 milyona çıktığını görüyoruz. Yine oldukça başarılı. Net kâra baktığımız zamansa 19 milyondan 140 milyona çıkmış. Yani çeyreksel anlamda da oldukça başarılı bir bilanço. Net borç negatif. Yani net borcu sürekli olarak negatif gidiyor şirketin. Bu anlamda da yine oldukça başarılı. İşletme sermayemiz bakın 112'den 122'ye çıkmış. Oldukça güzel. Öz kaynak zaten çok güzel artmıştı. Az önce de baktık. Aktifler de yine oldukça güzel bir şekilde artmaya devam ediyor. Şimdi karlılıklarından biraz marjlarına bakalım çeyreksel anlamda. Burada brüt kar marjımız %53 gelmiş çeyreklik ve baktığımız zaman burada geçen sene %37'ymiş aynı dönemde. Oldukça güzel bir artış var. Bir önceki çeyreğe göre de neredeyse hemen hemen aynı kalmış diyebiliriz. FAVÖK marjına baktığımız zaman geçen sene %36 olan FAVÖK marjı bu sene %56'ya gelmiş ve bir önceki çeyreğe göre baktığımız zamansa FAVÖK marjında bir miktarda olsa artış olduğunu söyleyebiliriz. Net kar marjına baktığımız zamansa burada geçen sene %33 olan net kar marjının %56'ya çıktığını görüyoruz çeyreksel bazda. Bu anlamda çok güzel artış var. Bir önceki çeyrekte %48 olan çeyreklik net kar marjının %56'ya çıktığını da görüyoruz. Yani marjlar da oldukça başarılı bir şekilde gelmiş bilançodan. Biraz şöyle oranlarına bakmak istiyorum şirketin. Oranlara baktığımız zamansa bakın cari oran 2.34 olarak gelmiş. Oldukça güzel, 1.5 ile 3 arasında ve likit oranı 2.29. Bu da cari oranı oldukça yakın. Bu anlamda da yine oldukça başarılı bir bilanço. Ve yıllıklandırılmış esas faaliyet kar marjına baktığımız zamansa %49'dan %52'ye çıktığını görüyoruz. Yıllık FAVÖK marjına baktığımız zamansa bu sefer de %53'ten %56'ya bir artış var. Net kar marjına baktığımız zamansa %50'den %54'e artış. VAFÖK marjına baktığımız zamansa burada %53'ten %58'e arttığını görüyoruz. Bütün marjlar da yine oldukça başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani burada marjlardır, bilançodur, yani gayet güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Hem nakitler güzel hem de büyüme anlamında oldukça güzel bir bilanço gelmiş. Şimdi gelelim biraz da Mia Teknoloji'nin tarihsel bazı. Tarihsel diyoruz ama çok eski bir şirket olmadığı için burada bugüne kadar açıkladığı bilançolara göre çarpanlarının durumuna bakalım. Şimdi FK'ya baktığımız zaman son bilançoda 12.8 olarak açıklanmıştı ve burada ortalamamız 14.5, yani ortalamanın altına gelmiş FK, oldukça güzel. PDD'miz 7.35, bakın bu anlamda ortalamasına göre bir miktar pahalı kalmış. FDFV'ye baktığımız zaman 13'lük bir ortalama var. Bakın ortalamanın altına gelmiş yine 12.18'de, oldukça başarılı yine. Ve firma değeri bölü satışlara baktığımız zamansa 6.84 açıklanmış ve ortalamamız 5.75. Bu anlamda da yine bir miktar pahalı kalmış. Ama burada genel olarak bakacak olursak şirket Borsada kote olduğundan beri işlem gördüğü çarpanlarına göre ne pahalı ne ucuz demek istiyorum. Yani FK anlamında ucuz kalmış, FD FAVÖK olarak ucuz kalmış, PDDD ve FD satış olarak da bir miktar pahalı kalmış. 2 çarpanda pahalı, 2 çarpanda ucuz olduğu için tam orta değerlerde kalmış diyebiliriz bu şirkete. Şimdi gelelim bir de sektörel bazda durumuna bakalım Mia Teknoloji'nin. Şimdi bilgisayar ve yazılım sektörüne göre baktığımız zaman Mia Teknoloji'nin son gelen bilançoda aktif karla %44'tü. Sektör ortalaması %7.6. Yani sektöre göre oldukça başarılı, bir sıkıntı yok. Öz sermaye karlı %57.4 ve sektör ortalaması %26. Yani sektörünü ikiye katlamış, oldukça başarılı yine. FK'mız 12.80 olmuştu ve bakın bu anlamda sektörün neredeyse yarı fiyatında. PDDD olarak da bir miktar pahalı kalmış. FD FAVÖK olaraksa 12.18. Bakın bu anlamda da yine ucuz kalmış. Piyasa değeri bölü satış olaraksa sektörüne göre 7 çarpanıyla oldukça pahalı kalmış diyebiliriz. Net borç anlamında bir sıkıntısı yoktu zaten şirketin. Ama çarpanlara baktığımız zaman yani piyasa değeri bölü satış çarpanı evet biraz absürt ama şu 3 çarpanda PDD'de çok abartı bir pahalılık yok. FK olarak oldukça ucuz kalmış. Yani hala sektörel bazda yine kötü, çok kötü durmadığını düşünüyorum açıkçası Mia Teknoloji'nin ve çok da gitti yani açıkçası Mia Teknoloji'dir. Bu tarz şirketler de güzel fiyatlamalarda yaşadı, bunu da söyleyelim. Şimdi son olarak da Mia Teknoloji'nin şöyle bir teknik olarak yorumuna bakmak istiyorum. Şöyle Mia'nın hemen şunu bir kapatalım. Şimdi Mia Teknoloji'ye baktığımız zaman teknik anlamda 103.2'nin güzel bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Bakın burada daha önceden Aralık'ta buraya gelmiş ve burada bir kere de burada Ocak'ta burayı test etmiş. Daha sonra borsadaki düşüşlerle birlikte 91'lere kadar gerilemiş. Yani bir ihtimaller gerilerse buralar güzel dip bölgeleri olur diye düşünüyorum. Yani 103.2 ile 91.9 aralığının ben Mia Teknoloji'de dip bölgeler olarak çalışacağını düşünüyorum. Daha garanti olmak içinse belki 135 bölgesinin aşılması da beklenebilir ama bilançolar gayet başarılı. Yani belki bu bilanço ile birlikte de şöyle bir trend çizmişim. Bakın 135 liradan şöyle aşağı doğru bir trend çizmişim. Bir ihtimal de olsa buralara doğru bir test gerçekleşebilir ve oralara gelirse de yaklaşık olarak burada %15 civarında bir yükseliş gelebilir. Belki birkaç gün üst üste tavan da gidebilir. Belli de olmaz. Ama şunu da unutmayalım. Yani Mia Teknoloji gerçekten de güzel gitti. Yani şöyle bakacak olursak, hatta haftalık bakalım. Yani bu şirket Mart'ta 27 liralardaydı. Yani 27 liralardan 175 liralara kadar da gitti. Yani 27.9 28 diyelim biz buna. Şöyle hesaplayacak olursak yani 175.7 değil pardon 8 175.8 bölü 28 dersek bakın bu şirket bir sene içerisinde, hatta bir sene bile değil yani Mart'tan Kasım'a, yani 3. aydan 11. ay dersek 8 ayda 6.2 kat gibi ciddi bir artışta yakaladı. Bunu da söyleyelim ama bilançolarda hala güzel gelmeye ve şirkette de hikayeler devam etmeye devam ediyor. Yani şirketin hikayeleri bitmiyor. Oldukça güzel bir şirket ama dediğimiz gibi iyi de fiyatlandı. Bunu da belirtmek gerekiyor. Ama hala da pahalı durmuyor, onu da söyleyelim. Tabi burada alıp satmak sizin artık kararınız. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı ve bize ekstra destek sağlamak içinse katıl butonuyla bizlere bağışta bulunmayı unutmayalım dostlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.